Daha masaya oturmaya bile fırsat bulamamıştım ki her şey bitti. Kafe kalabalıktı, hoparlörlerden yumuşak bir caz sesi yayılıyor, havada espresso ve pahalı tatlıların kokusu asılı kalmıştı. Masaya doğru ancak iki adım atmıştım ki Cem önündeki dokunulmamış kahveden başını kaldırdı ve "Konuşmamız lazım" dedi. Midem kasıldı. Sesinin ne kadar düz, neredeyse ezberlenmiş gibi çıktığını hatırlıyorum. Yine de oturdum. Avuçlarım şimdiden terlemişti. "Ne oluyor?" diye sordum, sahte bir gülümsemeye zorlayarak. "Catering şirketiyle mi ilgili?" Buna cevap vermedi. Bunun yerine ceketinin cebine uzandı ve masaya küçük, kadife bir kutu koydu. Onu bana vermek için değil, bir şeyi geri almak için. "Seninle evlenemem Elif," dedi. İşte bu kadar. 7 kelime elimdeki herhangi bir neşterden daha keskin bir şekilde içimi oydu. "Ne?" diye fısıldadım. Arkasına yaslandı. Sanki dürüst olmanın ağırlığı onu nihayet özgürleştirmiş gibiydi. "Sorun sen değilsin. Sadece farklı yönlere gidiyoruz. Benim artık yeni çevrelerim, önemli bağlantılarım var. Meral Yılmaz ile daha önce görmediğim şekillerde uyum sağlıyoruz." Meral Yılmaz, Batı yakasındaki teknoloji girişimlerinin yarısına sahip olan risk sermayedarı Gürkan Yılmaz'ın kızıydı. Kalbim hızlanmaya başladı. "Onun için mi beni bırakıyorsun?" "Öyle değil," dedi ama belli ki öyleydi. "Böylesi ikimiz için de daha iyi. Sen daha sade, daha basit birini hak ediyorsun." Ona bakarken hiç yüzü kızarmadı. Şaşkın ve sessizdim. 16 gün sonra evleneceğim adamın beni nasıl bu kadar temiz silebildiğini anlamaya çalışıyordum. Sonra sanki beni yeterince hançerlememiş gibi ekledi. "Ayrıca yüzük. O bir aile yadigarı. Anneannem aileden ayrılırsa çok üzülür." Yüzüğü parmağımdan çıkardım. Ellerim titriyordu ama yaptım. Onu usulca aramızdaki masaya koydum ve "Dürüstlüğün için teşekkür ederim" dedim. Sonra ayağa kalktım ve yürüdüm. Dümdüz cam kapılardan geçtim. Tatlı paylaşan çiftin yanından, ne olduğunu anlamaya çalışan meraklı gözlerin yanından geçtim. Ancak köşeyi dönüp Ihlamur Sokağı'na geldiğimde gözyaşları nihayet boşaldı. Paylaştığımız daireye geri dönmedim. Yarı paketlenmiş kutuları ya da dolapta asılı duran gelinliği görmek istemiyordum. Sessizlikle yüzleşemezdim. Ama vardığımda her şey zaten bitmişti. Eşyalarım kapının yanında etiketlenmiş bavullara konmuştu. Giysiler, kitaplar, kişisel bakım eşyaları hepsi özenle ayrılmıştı. Sanki göndericiye iade ediliyormuşum gibi. Bunu Cem yapmamıştı. O bu kadar düşünceli olmazdı. Bu annesi olmalıydı. O çantaların yanında yerde ne kadar oturdum bilmiyorum. Eski stüdyo dairemin kirası bitmişti. Birkaç hafta önce onu bir hemşirelik öğrencisine vermiştim. Biriktirdiğim her kuruş düğüne gitmişti. Hesabımda 100 Türk lirasından az para vardı ve maaş günüme koca bir hafta vardı.
İşte o zaman bir yıldan fazla süredir yapmadığım şeyi yaptım. Koruyucu annemi aradım. Ayşe teyze üçüncü çalışta açtı. Sesi her zamanki gibi sıcacık ve güven vericiydi. "Elif'im balım, neredeydin? Geçen hafta baktığımız ayakkabılar için seni arayacaktım." Konuşamadım bile. Bunun yerine bir hıçkırık boğazıma takıldı. Sadece bu kadarı yetti. Bir saat sonra onun solgun ekose desenli kanepeye kıvrılmıştım. Bir bardak nane çayını kucaklıyor, o da 13 yaşımdayken ve yine kötü giden bir yerleştirmeden sonra kırılmışken yaptığı gibi saçımı okşuyordu. Ayşe teyze soru sormadı. Sadece bacaklarıma kalın örgülü bir battaniye örttü ve "İstediğin kadar kal, duydun mu? Benim yerim var ve senin kanıtlayacak hiçbir şeyin yok" dedi. O gece uyumadım. Oturma odasındaki eski çekyatın üzerinde uzandım. Tavana bakarak Cem'le olan o konuşmanın her ayrıntısını baştan yaşıyordum. Onun sakinliği, tereddüt etmemesi. Beni gerçekten sevmiş miydi? Yoksa Yılmaz gibi bir soyadı olan biri ortaya çıkana kadar sadece bir yedek miydim? Güneş doğduğunda acı daha ağır, utanç gibi bir şeye dönüşmüştü. Yeni bir hayata, yeni bir bölüme, kendi aileme adım atmam gerekiyordu. Bunun yerine başladığım yere geri dönmüştüm. 28 yaşındaydım. Kalbim kırılmış, evsiz, küçük düşürülmüş. Öğle vakti duş aldım, giyindim ve hiçbir şey olmamış gibi hastaneye geri döndüm. Hemşireler gülümsedi. Bazıları düğün planlarını sordu. Geri gülümsedim, başımı salladım, geçiştirdim. Çünkü gerçeği söylemek içimi tekrar parçalayacak gibiydi. Ama formamı giyip hasta görevlerimi kontrol ederken bir şeyden emindim. Burada sonsuza kadar kalamazdım. Bu şehirde değil. Bu anılarla değil. Cem Miller ve Meral Yılmaz, eyalet sınırının hemen karşısında parlak, uyumlu geleceklerine kadeh kaldırırken değil. Gidecek başka yerim kalmamış ve kaybedecek hiçbir şeyim yokken 3 gün geçti. Yavaş, acı dolu 3 gün. Hastane katında görevlerimi yerine getirirken içimin çözülmesini engellemeye çalışıyordum. İnsanlar düğünü sorduğunda gülümsedim, ertelendiğini söyledim. Cem'in bir iş seyahatine çıktığını söyledim. İyi olduğumu söyledim. Çok fazla şey söyledim. Ama üçüncü gün 8 numaralı odadaki hastamın hattını kontrol ederken küpeli dobra başhemşiremiz Hale başını içeri uzattı ve "Hala buradan mucizevi bir kaçış arıyor musun?" dedi. Gözlerimi kırptım. "Ne?" Beni koridora çağırdı ve sesini alçalttı. "Nörodan Leyla'yı hatırlıyor musun? Bir ay önce özel bir bakıcılık işine girmişti. Yatılı, yüksek maaşlı ama geçen hafta bıraktı. Adama dayanamamış." "Ne adamı?" Hale kaşını kaldırdı. Paralize olmuş zengin bir teknoloji patronu. Çamlıtepe'de oturuyor, bunu kim inşa eder ki Kayten denen evlerden birinde. Görünüşe göre bir kabus, kulağa harika geliyor. Burada kazandığımızın 3 katını ödüyor. Yatılı süit. Yemekler dahil. Oda arkadaşı yok. Gece vardiyası yok. Sadece bir hasta.
Tereddüt ettim. Ben bakıcı değilim. 5 yıllık deneyime sahip bir hemşiresin, diye karşılık verdi. Oradaki insanların yarısından daha kalifiye. Ve inan bana, bu adam çoğu kişiyi 2 haftadan kısa sürede kaçırıyor, sen inatçısın. Bu aslında senin lehine çalışabilir. Neredeyse gülecektim. İçimde inatçı sayılacak ne kaldığından emin değildim. İçimdeki her şey çatlamış gibi hissediyordu. Ama onun sesindeki kaçış kelimesi yüksek sesle yankılandı. Bir iletişim bilgin var mı? Diye sordum. 10 dakika sonra bana keskin, zarif el yazısıyla yazılmış bir isim bulunan küçük bir kart uzattı. Aylin Yılmaz, gayrimenkul yöneticisi ve altında bir numara. Aramam gece yarısını buldu. Ayşe teyzenin evinin arka sokağında paltomla durdum. Soğuk Ankara havasını içime çektim. Telefon elimde titriyordu. Aylin Yılmaz ikinci çalışta açtı. Evet, ben Elif Kartal. Bana yatılı bir hemşire pozisyonu olduğu söylendi. Bir duraklama. Sonra, yarın sabah saat 9'da bir görüşme için müsait misiniz? Gözlerimi kırptım. Evet, orada olabilirim. Diplomalarınızı ve referanslarınızı getirin. Adres kısa süre içinde mesajla gönderilecektir. Sakın geç kalmayın. Hat kesildi. Sabah 4.30'da Ankara'dan İstanbul'a giden en erken uçağa bindim. Oradan Çamlıtepe tepelerine tırmanan bölgesel bir servise aktarma yaptım. Ta ki gerçek dünyayı geride bırakana kadar her şey hak etmediğim bir rüya gibi hissettirdi. Ve sonra evi gördüm. Modern bir kale gibi görünüyordu. Cam, çelik ve keskin kenarlar yamaçla iç içe geçmişti. Sanki birileri güneş ışığından ve taştan bir konak oymuştu. Taksim yaklaştıkça uzun siyah bir kapı açıldı ve bir anlığına şoföre geri dönmesini söylemek istedim. Çok geçti. Aylin Yılmaz beni ön kapıda karşıladı 60'larında. Tel gibi ince, saçı sıkı bir topuz yapılmış, kırışıksız koyu mavi bir takım elbise giymiş bir kadındı. Bana ya orduda ya da hastanede çalışmış birinin hassasiyetiyle tepeden tırnağa baktı. Erken geldiniz, dedi. Geç kalmak istemedim. İyi, beni takip edin. Görüşme hızlıydı. Özgeçmişimi şöyle bir gözden geçirdi. 4 soru sordu, bir kez bile gülümsemedi ve sonunda "Pozisyon sizin Elif Hanım, şartlar basit. 24 saat müsaitlik, ayda 2 gün izin. Ziyaretçi yok. Tıbbi bilgi çok önemli. Gizlilik tartışılamaz. Hastanız zor bir adamdır. Onun süitine bitişik ikinci katta yaşayacaksınız. Yemek ve konaklama dahildir. Maaş, aylık 60 bin Türk lirası, artı hastanın durumunun ilerlemesine bağlı olarak performans primi." Tepki vermemeye çalıştım, sandalyenin kollarına tutunarak yüksek sesle gülmekten kendimi zor tuttuğumu hala hatırlıyorum. Hastanede kazandığımın 3 katından fazlaydı. Bir planım yoktu. Aşırı doldurulmuş bir el çantamdan ve kanayan bir kalbimden başka hiçbir şeyim yoktu. Ama evet dedim. Tereddüt etmeden söyledim. Aylin masanın üzerinden bir dosya uzattı. Bu sizin sözleşmeniz. Yarına kadar inceleyin. Hastanız Bay Rüzgar Erdem.
O zaman bu isim bana hiçbir şey ifade etmiyordu. Yakında her şey demek olacaktı. Ertesi sabah dosya elimde, kalbim gümbürdeyerek kapısının önünde durdum. Koridor sessizdi. Ayak seslerini yutan türden halıyla kaplanmıştı. Bu evin her şeyi cilalı ve soğuktu. Taş zeminler, zarif çizgiler, pahalı bir sessizlik. Aylin not defterini göğsüne bastırmış bir şekilde yanımda duruyordu. "Emin misiniz bunu istediğinizden?" diye sordu bana bakmadan. Sözleşmeyi imzaladım. Bunu sormadım. Yutkundum. Evet. İki kez kapıyı çaldı, sonra cevap beklemeden kapıyı açtı. Oda büyüktü, çok büyüktü. Kemerli tavanlar, bir kızılçam ağacı manzarasına bakan cam duvarlar, güneş ışığı soluk parke zeminlere süzülüyordu. Bir yatak odasından çok bir hayalet için inşa edilmiş taht odası gibiydi. Pencerenin yanında şık siyah bir tekerlekli sandalyedeydi. Arkası bize dönüktü. "Bay Erdem," dedi Aylin tok bir sesle. "Yeni hemşireniz geldi, Elif Kartal." Hemen dönmedi. Sadece orada oturdu, parmakları yavaşça kol dayanağına vuruyordu. Sonra nihayet döndü ve nefesim kesildi. Ne bekliyordum bilmiyorum. Belki yaşlı, belki zayıf bir adam. Ama Rüzgar Erdem gençti, belki 30'larının ortalarında, otururken bile uzun, kısa, koyu saçlı, keskin çeneli, kesme cam gibi gözlere sahipti. Yine de onda yorgun bir şeyler vardı. Cildi solgundu, vücudu zayıftı. Ama ifadesi beni uyaran şeydi bana, sanki onu şimdiden hayal kırıklığına uğratmışım gibi bakıyordu. "Öyle mi?" dedi. Sesi alçak ve iğneleyiciydi. "Bana bir tane daha mı gönderdiler? Bu seferki bahsine ne dersin Aylin? Bir hafta mı? 10 gün mü?" Aylin cevap vermedi. Sadece "Sizi baş başa bırakayım" dedi ve kapıyı arkasından kapattı. Sessizlik uzadı. "Bahis oynamak için burada değilim," dedim sonunda. "Sadece işimi yapmak için." Sandalyesini birkaç adım yaklaştırdı. Beni sanki pek beğenmediği bir sanat eseri gibi inceliyordu. "Ve o işin ne olduğunu sanıyorsun?" İlaç tedavisi, fizik tedavi, hayati belirtileri izleme, rehabilitasyonu destekleme. Homurdandı. "Benim tekrar yürüyemememe sempatiyle baş salladığın kısmı unuttun. Bu genellikle herkesin en sevdiği kısım." Gözümü bile kırpmadım. "Size acımak için burada değilim." Başını hafifçe yana eğdi. Bu yeni. Çoğu üçüncü günde çatlıyor. Belki sizi şaşırtırım." "Belki," dedi. Ancak dudağının kenarında kıvrılan alaycı gülümseme tek kelimesine inanmadığını açıkça gösteriyordu. Günü gergin bir sessizlik içinde geçirdik. İlaçlarını uyguladım, fizik tedavi planını inceledim, notlar aldım. Rüzgar sürekli iğneleyici yorumlar yapıyor, beni test ediyor, zorluyordu. Ama ben karşılık vermedim. Uzuvlarını kaybeden gazilerle, her enjeksiyonda çığlık atan gençlerle, morfin sarhoşluğuyla ağlayan annelerle çalışmıştım.
Rüzgar Erdem beni korkutmayacaktı. O akşam odasını gece için hazırlarken aniden "Beklediğim gibi değilsin," dedi. Çekmeceden başımı kaldırdım. Kaza hakkında sormadın. Söylemek istersen bana söylersin diye düşündüm. Yine bir duraklama. Bir sürpriz daha, bir kayak gezisiydi, dedi sonunda. Tek başımaydım. Bir sırtta kontrolü kaybettim. Bir helikopterde uyandım. O zamandan beri desteksiz ayakta duramadım. Başımı salladım. Bana söylediğiniz için teşekkür ederim. Bana uzun süre baktı. Bu işi neden aldın? İhtiyacım vardı. Parayı sormuyorum. Neden bu işi? Gözlerinin içine baktım. Çünkü bana yalan söylendi. Çünkü bir kenara atılmanın nasıl bir şey olduğunu biliyorum. İfadesi sadece bir saniyeliğine değişti. Sanki olmaması gereken bir duvardaki bir çatlak gibi. Sonra tekrar pencereye döndü. Bağlanma, dedi. Minnettar olmam ve arkadaşlık yapmam. İyi, diye cevap verdim. Ben de yanılsamalarla ilgilenmem. Bundan sonra bir şey söylemedi ama beni de kovmadı. Bu 5. gecede oldu. Uyanık olmamam gerekiyordu ama gece yarısından beri dışarıdaki rüzgar uluyor, pencereleri sanki içeri mi gireceğine yoksa dışarı mı kalacağına karar veremeyen huzursuz bir hayalet gibi sallıyordu. Perdeleri kapatmak için kalktım ve batı kanadı spor salonunda ışığın hala açık olduğunu fark ettim. Burası rüzgarın nadiren kimseyi yalnız bıraktığı bir alandı. Önce görmezden geldim. Kendi kendime muhtemelen orada TV izlerken uyuyakalmıştır dedim. Ama içimdeki bir şey beni dürttü, sessiz ve içgüdüsel bir şey. Süveterimi giydim. Sessiz koridorda yürüdüm ve spor salonunun kapısını içeriği gözetleyecek kadar açtım. Ve gördüğüm şey her şeyi durdurdu. Rüzgar Erdem ayakta duruyordu. Tamamen değil, desteksiz değil. Bir çift paralel bara tutunmuştu. Kolları gerginlikle kasılmış, şakaklarından ter damlıyordu. Bacakları altında titriyor, her kası gergindi. Ama yapıyordu. Yavaşça, azimle, adım adım. Nefesim kesildi. Önce beni fark etmedi, çok odaklanmıştı. Ama kapının gıcırdayan sesi beni ele verdi, döndü, beni gördü ve ifadesi anında çabadan öfkeye dönüştü. Ne halt ediyorsun diye çıkıştı. Bir ses duydum, sanırım. Çık dışarı Elif şimdi. Kımıldamadım, yapamadım. Donup kaldığım için değil, göğsümdeki bir şeyin çoktan değiştiği için umutsuz değildi, bitmemişti. İlerlemeyi saklıyordu. Neden diye sordum usulca. Bunu neden gizli tutuyorsun? Elleri barları daha sıkı kavradı. Eklemleri bembeyazdı. Çünkü insanlar ilerleme gördüğü an mucize beklerler. Şifalanma böyle olmaz. Acı acı güldü. Hayır, ama hayal kırıklığı böyle olur. İnsanların sandalyeden sihirli bir şekilde kalkıp yeniden eski ben olmayacağımı fark ettiklerinde çekip gitmelerini zaten izledim. Bunu bir daha yapmayacağım. Yani onun yerine geriye hiçbir şey kalmamış gibi mi yapıyorsun? Pes etmiş gibi. Çenesi kasıldı. Anlamıyorsun. Yaralı bir hayvana yaklaşır gibi dikkatlice yaklaştım. Belki de anlıyorum.
Gözleri benimkilere kilitlendi. Öfkeli, kararsız. Kimseye söylemeyeceğim, dedim. Ama yardım etmeme izin verirsen gerçekten yardım etmeme. Daha iyi bir şeye doğru çalışabiliriz. Bunu tek başına yapmak zorunda değilsin. Neden? Diye sordu. Neden umurunda? Çünkü geleceğinin elinden alınmasının ve parçaların arasından gülümsemenin beklenmesinin nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Bana baktı, zor nefes alıyordu. Ter teninde parlıyordu. Tekrar bağıracağını, dışarı çıkmamı emredeceğini, beni kovmakla tehdit edeceğini düşündüm. Bunun yerine yavaşça sandalyeye geri indi. Sessiz, bitkin nihayet, "Peki," diye mırıldandı. Kalbim yerinden fırladı. Bunu aramızda tutuyoruz diye ekledi. Kimse, hiç kimse bilmeyecek. Anlıyorum. Ve benim liderliğimi takip edeceksin. Dur dersem dururuz. Git dersem yardım edersin. Anlaştık. Bana baktı. Gözleri hala keskindi. Ama bir şeyler değişmişti. Sessiz bir anlaşma. Sen diğerlerine benzemiyorsun. Omuz silktim. Benzemeye çalışmıyorum. Seanslara ertesi sabah erken, sessizce, Aylin uyanmadan, güneş ışığı mutfak fayanslarını tamamen ısıtmadan önce başladık. Attığı her adım acıydı. Kontrollü, ölçülü, sanki yer çekimiyle sadece inat ve kas hafızasıyla savaşıyordu. Ama yaptı ve ben oradaydım. Alkışlamak için değil, ağlamak için değil, sadece destek olmak için. Bir eliyle dünyayı inceliyordu. Düşmek istemiyordu. Bu bir sesle başladı. Odadaki ilaç dolabını düzenlerken duydum. Derin, kendinden emin, çok pürüzsüz erkek sesi. Rüzgar değildi. Ev personelinden biri de değildi. Merak ettim. Sessizce ana koridora doğru ilerledim ve sesi batı oturma odasına kadar takip ettim. Orada, deri koltukta yayılmış, sabah güneşinde pahalı saati parlayan, elinde meyve suyu olmayan bir içki tutan 40'lı yaşlarında bir adam vardı. Rüzgar, berbat görünüyorsun. Adam güldü. Karşısındaki Rüzgar gergin bir gülümseme sundu. Seni de görmek güzel Emre. Bu Emrecan ile tanışmamdı. Rüzgar'ın uzun süredir iş ortağı Aylin'e göre Rüzgar'ın kazasından sonra Erdem Bilişim Teknolojilerini yönetmek için devreye giren adam. Onunla ilgili bir şey içimi ürpertti. Belki Rüzgar'a hala değerini ölçüyormuş gibi bakışıydı. Ya da çay tepsisiyle içeri girdiğimde gözlerinin üzerime iniş şekliydi. Yavaş, değerlendirici, rahatsız edici. Bu yeni olan mı diye sordu. Elif Kartal dedim tepsiyi masaya koyarak. Son üçünden daha iyi mi diye takıldı Emre, İçkisini yudumlayarak. Seni eğlendirmek için burada değil diye yanıtladı Rüzgar soğukça. O benim hemşirem. Konuşma işe döndü. Birleşmeler, yatırımcı gerilimleri, devlet sözleşmeleri görünmez kalmaya çalıştım ama tek bir kelime olduğum yerde donup kalmama neden oldu. Yılmaz. Emre yaklaştı, sesini alçalttı. Meral babasının fonları göndermeye hazır olduğunu söylüyor.
Kontrol paketini paravan şirkete transfer etmemiz yeterli. Yılmaz Holding bunu absorbe edecek. Teknoloji Yönetim Kurulu'nda bağlantıları var, kolay giriş. Rüzgar tepki vermedi. Pencereden dışarı baktı. Eklemleri kol dayanağına karşı gergindi. Evrakları zaten hazırladım, diye devam etti Emre. Sadece imzan lazım sonra. Onları inceleyeceğim, dedi Rüzgar. Bunu haftalardır söylüyorsun. Daha fazla beklersek fırsat kaçar. Rüzgar cevap vermedi, nabzım kulaklarımda gümbürdüyordu. İkisi de hala orada durduğumu fark etmeden odadan sıvıştım. Yılmaz. Meral Yılmaz. O isim hala beni rahatsız ediyordu ve sonra dank etti. Yılmaz Holding. Meral. Emre'nin Rüzgar'ın imzası için yaptığı baskı. Şirket onu almaya çalışıyorlardı. Rüzgar iyileşirken kontrolü ellerinden almak ve eğer Meral işin içindeyse Cem çok uzakta olamazdı. Odama döndüm ve kapıyı kapattım. Göğsüm sıkıştı. Bu bana olanlarla bağlantılı mıydı? Daha büyük bir şeyin çapraz ateşinde kalmış bir seyirci miydim? Ya da daha kötüsü, kimsenin şüphelenmeyeceği bir kız olduğum için mi beni seçmişlerdi? O gece içimde tutamadım. Rüzgara germe hareketlerinde yardım ederken sessizliği bozdum. Şirketinizle ilgili bir şey duydum bugün. Bana bakmadı. Devam et. Ona her şeyi harfi harfine anlattım. İsimler, ifadeler, tonlama, hatta Meral Yılmaz'dan bahsettim. Bunun üzerine durakladı. Onu tanıyor musun? Eski nişanlım beni onun için terk etti. Yavaşça gözlerini kırptı. Cem Miller. Başımı salladım. Onu tanıyor musun? Hayır ama adını Emre aracılığıyla duydum. Sandalyeden duvardan uzağa döndü ve bana baktı. İş ortağımın ve eski sevgilinin bir şeylerde birlikte olduğunu mu ima ediyorsun? Çok fazla tesadüf olduğunu ima ediyorum. Uzun bir an boyunca hiçbir şey söylemedi. Sonra nihayet belgeleri inceleyeceğim. Hepsi bu kadardı. Hayal kırıklığına uğramamaya çalıştım. Daha fazlasını ummuştum. Belki bir inanç, belki bir eylem. Ama bunun yerine Rüzgar tekrar sessizliğe büründü. Sanki söylediğim her şey bir boşluğa gitmiş gibi. O gece odamda bir kafeste gibi volta attım. Yanılıyor muydum? Gölgeler mi hayal ediyordum? Ya da daha kötüsü haklı mıydım ve kimse bana inanmayacak mıydı? Ertesi sabah kapımı çaldı. O asla çalmazdı. Açtığımda Rüzgar tekerlekli sandalyesinde kucağında bir dosyayla oturuyordu. Haklıydın, dedi. Yılmaz Holding sadece yatırım yapmakla kalmıyor evraklar. Karar alma haklarını ve sahipliği Emre'nin 2 ay önce kurduğu katmanlar altında gizlenmiş bir holding şirketine devrediyor. Nefesim kesildi. Beni durdurmama yardım etmeni istiyorum. Dosyayı bana uzattı.
Emin misin? Diye sordum. Her şeyden sonra? Rüzgar başını salladı. Beni savaşamayacak kadar zayıf sanıyorlarsa o zaman kırılmadan önce kim olduğumu unuttular demektir. Planı sonuçlandırmak günler sürdü. Personel sessizliğe büründükten ve pencereler karardıktan sonra her gece Rüzgar ve ben çalışmadaki uzun meşe masanın karşısına oturur, belgeler ve strateji notları üzerinde çalışırdık. Ellerini bazen yorgunluktan titrerdi ama sesi kararlı kalırdı. Parça parça bir savaş odası inşa ediyordu ve duvarların içindeki tek müttefiki bendim. Zaten avukatıyla iletişime geçmişti. Kayıtları, e-postaları, sözleşmeleri, banka izlerini topluyorlardı. Rüzgar benden hiçbir şeyi saklamadı. Şüphelerini bile Emre'ye herkesten çok güvendim, dedi bir gece. İlk uygulamamı tanıttığım gün oradaydı. Yürüyemediğimde benim adıma konuşmasına izin verdim. İçgüdülerine güvenmekte haklıydın, dedim ona. Bunu yapmakta geç kaldım, diye yanıtladı. Ama bir daha geç kalmayacağım. Bir hafta sonra yönetim kurulunun özel bir toplantısı çağrıldı. Kimse bir şeyden şüphelenmedi. Rüzgar, Emre'nin imzanın geleceğini düşünmesine izin verdi. Hatta işleri bu kadar iyi hallettiği için ona bir e-postayla teşekkür etti. Aynı öğleden sonra takım elbisesini giydi. Onu ilk kez tam bir özel dikim, gece mavisi, temiz, kalbimi yavaşlatan bir şekilde yakışıklı bir takım elbiseyle görüyordum. Vücudu hala zayıftı. Ama yürüme şeklindeki bir şey, gururlu, dik, odadaki havayı değiştirdi. Konferans masasına doğru bastonla yürümeyi denedi. Sadece 10 adım, sonra 15, sonra 20. Görmelerini istiyorum, dedi. Kendi gözleriyle. Toplantı günü 15 dakika erken geldik. Bina tamamen cam ve kromdan ve çok fazla sessizlikten oluşuyordu. Biz içeri girerken başlar döndü. Rüzgar yanımda yürüyor, çenesi kilitli, adımları ölçülü ama kararlıydı. Şok, elektrik akımı gibi salonlarda dalgalandı yönetim kurulunda. Emre masanın başında oturuyordu. Meral de oradaydı. Güvercin grisi bir takım elbiseyle bacak bacak üstüne atmış, dudakları savaş boyası gibiydi ve yanında Cem. Hatırladığımdan daha küçük görünüyordu. Hala yakışıklı, hala kibirli. Ama şimdi daha az cilalıydı. Sanki ödünç alınmış ve tam olarak geri verilmemiş bir şey gibi Rüzgar odaya bastonla adım attığında sessizlik kırıldı. "Yürüyorsun," dedi Emre. "Mükemmel değil," diye yanıtladı Rüzgar. "Ama yeterli." En uç köşeye oturmadı. Doğrudan masanın başına yürüdü, durakladı ve Emre'nin gözlerinin içine baktı. "Bu toplantı artık benim yetkim altındadır," dedi sakince. "Ve bununla başlayacağım." Masaya bir dosya koydu ve açtı oda. Rüzgar'ın her sahte izi, her arka kapı maddesini. Emre'nin Erdem Bilişim Teknolojilerinin kontrolünü Yılmaz Holding'e ait özel bir paravan şirkete devretme girişiminin her kanıtını ortaya sererken izledi. Meral gözünü bile kırpmadı. Cem rahatsızca kıpırdandı. Emre'nin yüzü yavaşça soldu. "Niyet kanıtlayamazsın," diye mırıldandı Emre. "Gerek yok," diye yanıtladı Rüzgar. "Sadece güvene dayalı sorumluluk ihlalini kanıtlamam gerekiyor ki az önce yaptım."
Yönetim kurulu kıpırdandı. Hukuk müşaviri ayağa kalktı. Bay Erdem, derhal güvensizlik oyu talep etmek ister misiniz? İsterim, dedi Rüzgar. Derhal yürürlüğe girmek üzere. Kaos patlak verdi. Meral ilk ayağa kalkan oldu, topukları silah sesi gibi tıkırdıyordu. Kiminle uğraştığını bilmiyorsun Rüzgar. Biliyorum, dedi usulca. Babasının adının arkasına saklanan bir kadınla ve bir kestirme yol için her şeyi satan bir adamla. Alay etti. Ya hemşiren, ne? O senin kurucu ortağın mı şimdi? Rüzgar bana baktı. O, burada ayakta durmamın nedenidir. Cem başka tarafa baktı. Yönetim kurulu oy kullandı, oy birliğiyle kabul edildi. Emre görevden alındı. Sözleşmeler geçersiz kılındı. Kontrol geri döndü. İş bittiğinde ve oda boşaldığında Rüzgar ve ben tek başımıza kaldık. Bastonuna yaslandı. Zor nefes alıyordu. Ama gözleri parlıyordu. Yaptın diye fısıldadım. Hayır, dedi. Yaptık. Ve sonra sadece bir saniyeliğine geniş, dolu ve gerçek bir şekilde gülümsedi. Ve o ana kadar kendime inanmaya izin vermediğim bir şeyi fark ettim. O gün ilk adımlarını atan sadece o değildi. Haftalar geçti. Konak artık bir mozole gibi hissettirmiyordu, pencereler daha sık açıktı. Işık salonlara doluyordu ve bir zamanlar kuru ve bakımsız olan bahçe bile tekrar nefes alıyordu. Rüzgar'ın hala zor günleri oluyordu. Hala topallıyordu. Hala acıya karşı dayanmak zorundaydı. Ama her adımın arkasından gelen acılık yavaş yavaş kalkmaya başlamıştı. Benimki de öyleydi. Hiç yapamadığım düğün için yas tutmayı bıraktım. Neredeyse alacağım soyadını serbest bıraktım. Yavaşça kendimi sadece bir kenara atılmış biri olmaktan daha fazlası olarak görmeye başladım. Tekrar okumaya başladım. Evin arkasındaki özel parkurda kısa koşular yaptım. Güldüm. Suçluluk duymadan güldüm. Rüzgar, pirinci yaksa ve ocağa sanki ona bir borcu varmış gibi lanet etse bile haftada bir gece yemek yapmayı kendine görev edindi. Ona izin verdim. Mutfak adasında oturdum, bacaklarımı kıvırdım, onun hayal kırıklığına gülümsedim. Bu bizim ritüelimizdi. Küçük ve söylenmemiş ama bize aitti. Bir gece bana tanımlayamadığım bir yemek uzattı ve bu seni öldürürse vasiyette olmasını istiyorum dedi. Denerim. Şirketi vasiyette alırsın diye espri yaptım. Durakladı. Aslında hayır. Başımı kaldırdım. Onu bir tröste devrettim, dedi. Seni de içeren bir tröst. Gözlerimi kırptım. Ne? Sana şirketi vermiyorum, dedi nazikçe, ama bilmeni istiyorum ki seninle birlikte herkesten daha iyi bir şey inşa ettim. Ve bundan sonra olacakların bir parçası olmanı istiyorum. Ona baktım. Rüzgar. Cebine uzandı ve küçük siyah bir kutu çıkardı.
Bir şey söylemeden önce, dedi hızla. Bugün cevap vermek zorunda değilsin, hatta bu yıl bile. Biliyorum, hala yeniden insan olmayı öğreniyorum ve biliyorum ki sen buna kaydolmadın. Kutuyu açtı. İçinde bir yüzük vardı. Sade altın. Ortasında küçük bir safir. Ama yine de sormak isterim, dedi. Sesi alçaktı. Bu yolda benimle yürümeyi düşünür müsün? Kurtarılmaya ihtiyacım olduğu için değil ama seninle kim, kim olduğumu hatırlıyorum. Ağlamadım. Ağlayacağımı düşündüm ama bunun yerine başka bir şey hissettim. Sabit bir şey, bir varış hissi. Sanki ormanın en karanlık kısmından yürüyüp bir kale değil, bir açıklık. Tekrar nefes alınacak sessiz bir yer bulmuşum gibi yüzüğü aldım. Parmağıma taktım. Evet demiyorum, diye fısıldadım gülümseyerek. Ama hayır da demiyorum. Güldü. Bu tam sana benziyor. Acele etmedik. Büyük açıklamalar, manşetler yoktu. Sadece daha fazla sabah, daha fazla ilerleme. Kendi başına yarım mil yürüdü. Ertesi ay kendi özel muayenehanemi açmak için sertifikamı geçtim. Daha fazla personel tuttuk. Evde kaldım ama artık onun gibi hissettirmiyordu. Bizimki gibi hissettiriyordu. Cem'e gelince bir kez mesaj attı, iki satır iyi olup olmadığımı sordu. Asla cevap vermedim. Gerek yoktu. Çünkü gerçek şuydu ki o kalp kırıklığından almam gereken her şeyi zaten almıştım. Bir ders, bir sapma ve hayal etmeye bile cesaret edemediğim bir hayata açılan bir kapı. Ve Rüzgar sonbahara kadar sandalyeyi tamamen kullanmayı bıraktı. Doğum gününde sadece ikimiz sahile kısa bir gezi yaptık. Gün batımında kumsalda yanımda yürüdü. Ayaklarımıza kum yapışıyordu. Rüzgar iğneleyecek kadar soğuktu. Bir noktada okyanusa baktı ve "Sence hiç eski biz olabilecek miyiz?" dedi. Başımı salladım. Umarım olmayız. Bana döndü ve ekledim. Çünkü olduğumuz kişi daha iyi. Cevap vermedi. Sadece elimi uzattı ve bırakmadı.